Remax Revizyon hafta sonu sohbetlerinin bu haftaki konuğu Mimar Kadir Güzin. Kadir abicim hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Teşekkür ederim davetime icabet ettiğin için.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Rica ederim abi. Abi klasik sorudan başlayalım. Her zaman <laughs> klasik sorudur.
Tamam.
Kadir Güzin kimdir?
Kadir Güzin 1983 yılında Denizli'de doğdum. İlk orta ve lise öğrenimi Denizli'de yaptıktan sonra Karadeniz Teknik Üniversitesi Mimarlık bölümünü bitirdim. 2005 yılında bir Denizli Belediyesi ile başlayan bir belediyecilik serüvenimiz oldu. 2005-2007 yıllarında Denizli Belediyesi'nde, 2007-2009 yılında Üçler Belediyesi'nde ve sonra tekrar 2009 ile 2012 yıllarında Denizli Belediyesi'nde çeşitli görevlerde bulunduktan sonra Güzin İnşaat'ta ortak olarak başladım.
Sektöre başladım diyorsun abi.
Sektöre başladım. 2020 yılında da artık kendi firmamızı kuralım dedik. Kadir Güzin Mimarlık olarak 2020 yılından itibaren devam ediyorum.
Ne güzel abi. Abi kaç yıldır meslektesin diye soracaktım. Onu açıklamış oldum.
2005 yılından başladık, evet.
2005 yılından beri başladın. Mesleğe nasıl başladın abi? Nasıl korkuların vardı?
Ya şöyle aslında meslekte çok yabancı değildim.
Başlama serüveni.
Çünkü babayla abinin inşaat mühendisi olması zaten devamlı çocukluktan beri gerekli inşaatlarda vesairelerde bulunmak mesleğin içerisindeydik. 2000 yani üniversite tercihini de yaparken zaten ona göre o yolda devam ettik.
Ona göre belirliyor.
Denizli Belediyesi ile başladık. Önce dedik ki hani bir ofis ya da işte bir belediye ortamları malum mimarlık önce projeyle başlıyor.
Projeli baş.
Belediye ortamını bir görelim istedik. Denizli Belediyesi ile bir başladık. 2012 yılında da artık kendi görevimizi yapmaya, evet kendi bloğumuzu başlamaya devam etmek istedik.
Kendi.
Ona göre devam ettik.
Abi peki ilk projeni, çizmiş olduğun projeni hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Neresiydi mesela?
Adalet Parkı'nın hemen arkasındaydı.
Adalet Parkı'nda.
Ha, evet, iki katlı bir <laughs> projeydi.
Nasıl bir maceraydı abi? İlk heyecan, ilk başlangıç. Neler hissettin, neler oldu?
Şöyle oldu. Aslında tabii basit bir projeydi aslında. İki katlı zemin iş yeri, üstü konut, vatandaşın kendi oturacağı bir konuttu.
Hı hı.
Altında kendi iş yeri, üstünde de konutu olan iki katlı bir binaydı. 3+1'di. Kendisiyle görüşmelerimizi yaptık. Belediye, zaten belediyede de 7 sene çalışmış olmanın bir avantajı vardı o konuyla ilgili. Ona göre projelendirdik, hızlı bir şekilde sonuçlandırdık.
Daha rahat olun. Peki Kadir abi projede insanlar nelere dikkat etmeli? Yani bir projeden yer alacakları zaman ya da yeni bir proje çizdirecekleri zaman bir mimar gözüyle senin yorumun, insanlara tavsiyelerin neler olur?
Hı hı. Hı hı, hı. Tabii burada iki türlü, iki farklı kesim var. Bir müteahhit kesimi mutlaka, yani bir yatırım yapıyor, karşılığını almak istiyor.
Evet.
Aynı zamanda ikinci bölümde kendi oturması için almak isteyenler, müstakil oturacak ya da işte kendi binasını yapmak isteyenler var. Herkes ne de yani müteahhit sonuçta para kazanmak istediği için önce alacağı yerin işte ne oturuyor, nasıl oturuyor, kaç katlıdır, kazanabilir miyim, kazanamaz mıyım? Siz de daha iyi biliyorsunuz zaten bu sonuçta danışmanlık yapılıyor.
Tabii ki.
Bunlar göz ardı edilmemesi gerekiyor. Projeyle ilgili de alanın efektif kullanılması en önemli. Hem müşteri açısından, evet, müşteri girdiğinde efektif kullanılması en önemli etkenlerden biri oluyor.
Dikkat edilmesi. Peki abi, Kadir Güzin'in motivasyon kaynağı nedir?
Yani şöyle, her proje aslında mimar için bir <laughs> motivasyon kaynağı oluşturuyor. Çünkü şöyle düşünüyorum ben. Her proje bir problem ve problemin çözülmesi gerekiyor. Ben o gözle bakıyorum. Her projeye ayrı bir zaman ayırıyorsunuz. Onun için mesai harcıyorsunuz ve sizi de motive eden aslında odur. Yani sonuçlanması, müşterinin sonunda güzel oldu bu iş, memnun oldu, memnun kalması insanı en çok motive eden kısımlardan biri, evet, mimar için.
En çok motivasyon. Abi 2024 yılını bir mimar olarak inşaat sektöründe nasıl görüyorsun?
Hı hı. Tabii 2020, yani 20 öncesiyle başlayan bir dönem aslında bu. 2020 ile başlayan pandemiyle maliyetlerin artması, piyasanın biraz daha hareketlenmesi, maliyetler devamlı arttı, vatandaş devamlı ona göre yatırım yapma derdindeydi. Ama 2023 ile beraber özellikle banka faizlerinin düşmesi yatırımcıyı da durdurdu. İster istemez piyasa da durdu. 2024 yılında da artık bununla ilgili biraz daha sakinleşme dönemi gibi görüyoruz. Siz de daha iyi bilirsiniz aslında.
Hı hı.
2024 yılı biraz daha artık sakinleşme yolunda iler gidiyor.
Ya en azından böyle ilk 6 ayın böyle geçeceğini düşünüyoruz biz. Hani bizim düşündüğümüz öngörü, danışmanlık gözüyle baktığımızda bu 6.
Hı hı hı. Hı. Tabii.
aydan sonra bir hareketin başlayacağı.
Evet, inşallah.
Ama onda da şöyle bir şey var Kadir abi. Hani sen de bilmiyorum, bana yorumun olabilir belki buna.
Hı hı hı. Hı.
Şu an üst segmentteki ürünlerde daha çok talep var. Yani 8 milyon, 10 milyon bandında satışlarımız var.
Evet. Tabii.
O tarafta hareket var. O taraf bir krizi görmemiş durumda.
Hı hı hı. Hı.
Sadece altta böyle bir şey var. Kredi kullanılarak alınabilecek mülklerde bir durgunluk söz konusu.
Evet.
Onun haricinde diğer taraflarda hareketlilik var. Hani senin de duyumun, gözlemin bu doğrultuda mıdır?
Hı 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 hı.
Hani villada yapıyorsunuz.
Tabii şu var, artık makas açıldığı için önceden biliyorsunuz maaşla çalışanlar daha rahat arabaydı, evdi, gayrimenkul yatırımını yapabiliyordu ya da alabiliyorlardı. Ama makas açıldığı için artık bir maaşla daire alımı biraz daha zorlaştı.
Zorlaştı.
Burada kredi kullanımına gidiyor iş biraz daha. Ama onda faizlerin yüksek olması, işte kredilerin biraz daha durması, dediğiniz gibi yani 7-8 milyonun altındaki dairelere talebi biraz daha düşürmüş oluyor.
Tabii üst segmentlerde sonuçta vatandaşın parası olduğu için dönem içerisinde alınabiliyor. Yani hatta şu dönem aslında yalım dönemi olmuş oluyor yatırımcı için.
Anladım. Alım dönemi. Doğru söylüyorsun abi. Şimdi şöyle bir soru da soracağım abi. Projeye başlamadan önce orada fizibilite çalışmalarında nelere dikkat ediyorsunuz mimar olarak?
Hı hı hı. Tabii öncelikle belediyenin imarına bakıyoruz hep birlikte. Yani kaç katlıdır, nedir, nasıl oturur? Sonra işte vatandaş alıyor, taksi kaksı oluyor vesairesi oluyor, bir taban alan oluyor ama yerinde çekmelerden sonra bu alan belki kalmayabiliyor. Onların kontrolü yapılıyor. Sonra arsanın işte konumuyla beraber işte güneş açısıdır vesairedir, kod var mı yok mu, mesafeleri, yola uzaklığı, yani vatandaşın ihtiyacına göre ona göre binamızı konumlandırmış oluyoruz.
Yani şöyle abi, hani oradaki çevresel etkenler mesela sizi ne kadar etkiliyor? Mesela orada AVM'nin olması ya da işte okul alanının olması, proje yeni gelişecek yerlerde o nelere dikkat ediyorsunuz?
Hı hı.
Asıl hani benim sormak istediğim oydu.
Hı hı. Yani yeni gelişecek yerlerle ilgili tabii önündeki yolun genişliğinden itibaren başlıyorsunuz. Siz vatandaşı ona göre yönlendiriyorsunuz. Yani bu bölgenin hareketli olabileceği göz önünde olduğu zaman binanızın girişinden tutun da içindeki yerleşimine kadar her şeyini ona göre oturtmuş oluyorsunuz, düzenlemiş oluyorsunuz.
Yani şöyle oradaki bütün etkenleri aslında göz ardı etmiyoruz.
Tabii,
Hepsine ince ince dokunuyoruz diyorsun abi.
tabii, tabii kontrol edilmesi gerekiyor.
Peki abi bir projeniz ne kadar zaman alıyor? Yani süre nasıldır? Oradaki heyecanınız nasıl oluyor?
Hı hı, hı hı.
Mesela bir ressamın kattığı gibi sizde bir sanat eseri sonuçta orada.
Tabii, tabii doğru.
Bunlarda neler var mesela? Püf noktalar nedir mesela? Çok merak etmişimdir. Yani tasarım süreci kaç gün sürüyor mesela?
Tasarım süreci. <laughs> Ya projenin tasarım süreci tabii bu biraz da vatandaşa da bağlı. İstediği tasarım oluşuncaya kadar ya bir aya, 2 aya kadar sürebiliyor. Yani daha hızlı sonuç alabilirsek 2-3 haftada da sonuçlanıp belediye sürecini başlatmış oluyoruz. Projenin sonuçlanması da belediye ile vesaireyle düşündüğünüzde aslında 4-5 ayı buluyor.
4-5 ayı buluyor.
4-5 ayı projenin sonuçlanması buluyor.
En çok zorluk çektiğiniz şey ne mesela abi? Hani bizim sektörde de oluyor. Biz diyoruz ki işte gayrimenkul sektöründe en çok zorluk çektiğimiz şu noktalar var.
Hı hı hı.
Sizin de mesela o proje aşamasında zorluk yaşadığınız yer belediyeler mi mesela?
Ya şöyle, vatandaşın talebiyle belediyenin isteği, yani sonuçta bir yönetmelik çerçevesinde projeleri netleştiriyoruz. Vatandaşın isteğiyle proje, yönetmelik bazen çakışabiliyor.
Çakışabiliyor.
Ya vatandaşı ya güzellikle anlatıyoruz <laughs> bu şekilde olamayacağıyla ilgili ya da ona ayrı bir çözüm önerileri sunmak zorunda kalıyoruz.
<laughs>
Ayrı bir çözümler sunuyoruz. En zor kısmı aslında bu. Yani vatandaş talebiyle yönetmenin çakışması en zor kısmı bu olmuş oluyor.
Peki abi bizim Denizli ile ilgili bu büyük bir deprem yaşadık malum.
Hı hı. Evet.
Allah bir daha tekrarını yaşatmasın ülkemize.
Amin inşallah.
Denizli'nin depremle alakalı nelere eksik yönleri nelerdir, geliştirmesi gereken yönleri nelerdir? Hani bir mimar gözüyle sizin yorumunuzu alalım.
Hı hı hı. Ya aslında burada biraz daha şehircilik devreye giriyor. İmar planları ve şehircilik biliyorsunuz eski Denizli, yani mevcut Denizli dediğimiz bu İstiklal bölgesi.
Bu Çaybaşı bölgelerinin biraz daha farklı yapılaşma şekillerini ya da şartlarını biraz daha değiştirilmesiyle ilgili çalışmaların yapılması gerekiyor.
Çaybaşı.
Ama burada biraz daha şehircilik ilkeleri önemli. Yeni yapılan, hatta 2000 sene sonra yapılan, yani bireysel bazda yapılan binalarda çok fazla yapı denetimli olduğu için çok fazla sıkıntı olduğunu düşünmüyoruz. Zaten bu depremde de daha çok 2000 öncesi ve denetimsiz binalarda şeyler var, yıkılmalar oldu.
2000 öncesi.
Bizim Denizli ile ilgili dediğim gibi eski Denizli'nin bir kentsel dönüşüm.
Neler yapılabilir abi? Mesela mimar gözüyle bizim buranın mesela hep diyoruz, konuştuğumuz konu bu.
Hı hı, hı hı.
İstiklal, işte Çaybaşı, Çınar bölgesinin olduğu, Atalar bölgesinin olduğu yerler. Yani burada iş kime düşüyor?
Evet.
Kim elini taşın altına koyması gerekiyor?
Ya burada iş tabii ki de öncelikle belediye yöneten yöneticilere düşmüş oluyor. Belediye başkanlarımızı, Büyükşehir Belediye Başkanımıza düştüğünü düşünüyorum. Çünkü şöyle bir Denizli'deki kentsel dönüşüm yapılması gerekiyor alanlara. Genellikle bireysel bazda oluyor. Parsel bazında.
Kentsel yenileme gibi oluyor aslında.
Aynen. Ya ne yapıyorsunuz? 3-4 katlı binayı yıkıp tekrar 4 katlı bina oluşturmuş oluyorsunuz. Ama yanındaki eski ya da işte aynada da 5-6 tane daha eski bina var.
Ada bazında bir çalışma yapılması.
Ada bazında bir çalışmanın yapılması lazım. Ya bununla ilgili de Büyükşehir Belediyesi ve mevcut yönetimlerin, belediyelerin biraz daha çalışması gerektiğini önemli.
Belediyeli. Ya şimdi şöyle görüyorum İstanbul'da mesela siyasilerin şeyi var. Seçim vaatleri arasında ikisinin de kentsel dönüşüm ve kentsel yenileme.
Hı hı hı. Kentsel dönüşüm oluyor.
Aslında bu tüm ülkeye yayılması gerekiyor.
Tabii.
Benim anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Herkes bir taşın altına elini koyarak siyasilerin özellikle başta bu mimariyi değiştirerek denizimizi yenilememiz lazım.
Tabii. Tabii doğru söylüyorsun.
Bir de halkın da bilinçlenmesi gerekiyor abi. Kentsel dönüşüme ayak uydurması gerekiyor artık.
Ya şu da var. Şimdi mesela eski binalar var. Vatandaş binasını kendi çabasıyla yenileme şansı çok yok. Bugün bina, yani bir tane dairesini alabilmiş zamanında. Aynı daireyi bir daha yapma gücü yok.
Yok.
Yenileyim dese o gücü yok. Burada biraz daha işte devlet destekli bir yardımın olması gerektiğini düşünüyorum. Ve şunu da yani düşünmemiz lazım. Mesela Hatay'da ve diğer depremlerde gördüğümüzde aslında daha fazla paralar harcanarak binalar yapılmaya başlanıyor. Can kayıpları yaşanıyor. Biz bunları biraz daha tamam maliyetleri var. Biraz daha devlet destekli olarak çözmekte fayda olduğunu düşünüyorum.
Şu anki devlet desteği yetersiz gibi o zaman abi.
Yetersiz olduğunu düşünüyorum.
Daha da geniş kapsamlı hale gelmesi gerekiyor.
Tabii, tabii.
Peki abi, Kadir Güzin evde nasıl biridir? Biraz soruyu böyle yumuşatarak <laughs> ev haline döndürelim.
Ya bir evde tabii 3 tane çocuk var.
Maşallah, Allah bağışlasın hepsini.
<laughs> Hepsinin dersleri, okulları, şeyleri derken koştura koştura.
Yani evde despot bir baba mıdır yoksa evine bağlı bir baba mıdır?
Ev biraz daha evciliz diyebiliriz.
<laughs> Evciliz. <laughs>
<laughs> Evet, evciliz. Çok despotluğumuz yok.
Daha çok çocuklar için, herkes için, herkes için aynı. Çocuklar için uğraşıyoruz, çocuklar için çalışıyoruz.
Kadir Güzin emlakçı olsaydı emlakçılara yani önerin nedir diye soracağım aslında abi.
Evet.
Emlakçı gözüyle Kadir Güzin neler yapardı mesela?
Hı hı hı. Aslında şöyle düşünüyorum. Bu bir gayrimenkul danışmanlığı adı üstünde. Siz yani bir danışmanlık hizmeti veriyor. Burada bu hizmeti verdiği kişiye yani en fazla avantajı nasıl sağlar? İşte sattığı yerle ilgili, sonrasıyla ilgili, bununla ilgili biraz daha çalışmalar yapıp ona göre sunmak. Ben kendim olsam buna göre çalışırdım. Atıyorum mesela amaç sadece o yeri satmak değil. Vatandaş o yeri sattıktan sonra gerçekten memnun kalacak mı?
Bir hizmet verme.
Sonucunda kazanabiliyor mu, kazanamıyor mu? Bu da önemli yani. Hem alıcı için hem satıcı için kazançlı olması da önemli.
Bunu önerirdim diyorsun yani.
Evet.
Kadir Güzin emlakçı olsaydı bunun üzerine çalışmalar yapardı.
<laughs> Bunun üzerine çalışmalar yapardık.
Peki Kadir abicim, sona doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz da söylemek istediğin bir konu varsa, hani benim genelde böyle hazır sorular oluyor.
Hı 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 hı. Evet.
Genelde onun üzerinden devam ediyoruz ama senin böyle bir mimar gözüyle önerilerin nedir?
Hı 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 hı.
Yeni başlayacak mimarlara önerin nedir? Sektöre önerilerin nedir?
Evet.
Ya da inşaatı yapanlara önerin nedir?
<chuckles>
Bunları duymak istiyorum bir de.
Ya Denizli'de şu an 300 tane mimar arkadaşımız var ofisle çalışan. Bunların bir kısmı home office çalışıyor, bir kısmı da kendi ofisleriyle çalışıyor. Burada genç arkadaşlara önerim, yaptığınız bir işi hakkıyla yapıp hakkını almak en önemli şey budur. Ve karşıya da bunun gerçekten kazandırmasını bilmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Onun için uğraşmak gerekiyor. Yani çünkü bazı biz mesleğimizle ilgili en büyük sıkıntımız bu. Arkadaşlar işte biraz daha hızlı bir proje süreci başlatıp atıyorum bir yılda 50-60 projeleri, 70 projeleri gören arkadaşlarımız var. Bu bir yılda 70 proje demek, 60 proje demek, bir haftada bir proje çıkarmak demek.
Yani
Bir haftada çıkan bir projeden de kimse faydalanabileceğini düşünmüyorum. Hem üretici için hem de mimar için yani.
tüketici için de, mimar için de, herkes için de.
Aynen, hem de tüketici için mutlaka bir sıkıntılar yaşanıyor. İşte problemler yaşanıyor. İşte göz ardı edilen konular olabiliyor. Maliyetler yüksek çıkabiliyor. Bununla ilgili genç mimar arkadaşlarımız ya da yeni başlayacak olan arkadaşlar.
Nedir abi orada peki? Hani o konu değinmişken sorayım.
Hı hı hı.
Bir mimarın bir yılda mesela örnek bir proje ne kadar çizebilir yani? Olması gereken şimdi 3-4 ayda bir dediğin için soruyorum.
Hı hı. Yani şöyle söylemiştim ya, yeri geliyor bir ay, yeri geliyor 2 ayda bir tasarım oluşturuyorsunuz.
Hı hı.
Bu baktığınızda ayda bir defa dediğinizde maksimum işte 9 veya 10 olabilir. Yani biraz daha şey yaparsınız, çalışırsınız 15 olur. Çok da fazla <laughs> yani 20'leri 30'ları yani çıkan bürolar var. Onların ikinci, yani şöyle söyleyeyim, ikinci, üçüncü kişilerle artık diğer mimar takım çalışması, biraz daha takım çalışmasına Geçmek zorunda kalıyorsunuz.
Tabii takviye destek, takım çalışması. Konu konuyu açtı. Bir sorum daha var. Yani mimarların böyle bir hakkı olduğunu biliyorum. Yasal hakkı da var.
Hı hı.
Mesela dış görselde yapılan her değişiklik mimarın bir 40 yıl mı 50 yıl mı orada telif hakkı gibi bir şeysi oluyor aslında ama bunu ne kadar uygulanıyor?
Evet. Aslında ömür boyu. <laughs> Hatta öldükten sonra ailesinden muvaffakat isteniyor.
Ömür boyu mu? <laughs> O şekilde yani muvaffakatla.
Evet, birinci derece akrabalardan, evet.
Yani bir cam balkon yapılıyor, perde yapılıyor, o binanın o silüeti bozuluyor.
<laughs>
Yani sonuçta mimarın bir eseri sonuçta.
Aslında evet. Sonuçta evet, dediğiniz gibi mimar bir hizmet veriyor. Aslında biz burada yapılacak olan binanın penceresinden boya rengine kadar tamamen çevresiyle ilişkilendirilebilecek her şeyiyle sorumlu, birinci derecede sorumlu kişileriz. Ama işte mevcuda geldiğinizde pencereler değişiyor, <laughs> boyalar yapılmıyor vesaireler olabiliyor.
Uygulanmıyor.
Mimarlar burada tabii biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Hak.
Şimdi şöyle tabii öyle de bir korku oluşuyor.
Hı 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 hı.
Ben işte burada hakkımı arasam işte bir daha işi alabilecek miyim, alamayacak mıyım?
Evet, evet.
Bu tür korkular olduğu için maalesef ülkemizde.
İşte bunu şurada çözmemiz gerekiyor. Demek istediğim de oydu. Bu hakkı proje esnasında almak.
Tabii ki. Başta
Yani siz evet öyle bir yani projeyi sunacaksınız. Karşı taraf da bundan faydalanacak, avantaj sağlayacak, kazanacak yani. Siz de kazanacaksınız. Şimdi minimum maliyetlerle minimum projeler çizersiniz. İşin sonunda gel o küçücük pencere değişikliği ya da işte yapılacak olan o ufak değişiklikler belki de hani küçük paraflarla olabiliyor. Bunlardan hak aramaya geçmeye başlıyorsunuz.
aynen.
Öyle sıkıntılar yaşanmaya başlıyor.
Kadir abicim teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Sağ olasınız.
Ayaklarına sağlık, yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu hafta konuğum Kadir Güzin'di. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye, beğeni yapıp yorum yapmayı da unutmuyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.